Merhaba. Poyraz bugün beni hayvanat bahçesine gitmek için çağırdı. Bu sefer yardıma değil, gezmeye gidiyorum. Poyraz'la birlikte hayvanat bahçesine gidiyoruz. Yaşasın! Uuu! Merhaba Poyraz. Ben geldim.
Merhaba.
Hadi hayvanat bahçesine gidelim mi? Bütün hayvanları görmek ve onların çıkardıkları sesleri de öğrenmek istiyorum.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Evet. Aa, hayvanat bahçesine geldik bile. Oo, burada bir sürü hayvanlar var. Oo, hepsi kafeslerinde duruyorlar buradaki hayvanların. Oo, hepsini tek tek bakalım mı Poyraz?
Evet.
Aa, Poyraz, bu nedir? Bu neymiş?
Domuz.
Aa, domuz muymuş bu?
Evet.
Poyraz, peki domuzlar nasıl ses çıkartırlar? Oh, böyle bir ses çıkartıyorlar. Süpermiş. Bakalım bunlar ne? Aa, bunlar köpek Poyraz. Peki köpeklerin nasıl ses çıkardığını biliyor musun?
Evet. Hav. Hav.
Hav hav mı diyorlar?
Evet.
Süpersin sen Poyraz. Bakalım sıradaki kümeste ne varmış? Aa, bunlar da ne? Bunlar ne Poyraz?
İnek.
Aa, ben bilemedim bunun ne olduğunu. Peki inekler nasıl ses çıkartıyorlar?
Mö.
Uuu, mö mü diyor inekler?
Evet.
Tamam, bakalım sırada hangi hayvan varmış? Aa, bunlar at. Değil mi Poyraz? Ben ata binmesini çok severim. Peki atlar nasıl ses çıkartırlar? Biliyor musun?
Hoa.
Oo, öyle mi ses çıkartıyorlar?
Evet.
Tamam. Evet, devam edelim. Oo, burada bir sürü hayvan varmış. Bunlar ne Poyraz?
Bunlar koyun.
Koyun mu bunlar? Peki koyunlar nasıl ses çıkartırlar?
Hı.
Aa, bilmiyor musun yoksa? Nasıl ses çıkartıyorlardı koyunlar? Hı? Bunu da ben söyleyeyim ister misin?
Evet.
Bunu da ben sana öğreteyim mi?
Evet.
Koyunlar me me diye ses çıkartırlar Poyraz.
Hadi şimdi sıradaki hayvana geçelim.
Tamam, geçelim. Peki öğrendin mi sen koyunların nasıl ses çıkardığını?
Evet. Ne?
Bir daha söyle bakalım.
Ne?
Oo, süpersin. Hemen öğrenmişsin ya. Evet, sıradaki kafese geçiyoruz. Oo, Poyraz, buradaki hayvan büyük. Bu bir gergedana benziyor. Gergedan mı bu hayvan?
Evet.
Evet, kocaman bir boynuzu var burnunda, gördün mü?
Evet.
Oo, bakalım diğer tarafa gidelim. Bunları buradan ayırmışlar. Oo, o da ne? Bunlar dinozor. Bunlar kocaman olduğu için bunları ayrı yere koymuşlar. Diğer hayvanlardan ayırmışlar Poyraz. Baksana, bunlar kocaman. Oo, çok muhteşem, çok büyüleyici. Sıradakine bakalım. Poyraz, bu ne? Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Hı, kaplan.
Kaplan mı bu? Oo, peki kaplanlar nasıl ses çıkartırlar Poyraz?
Onun sesiyle.
Oo,
O sesi çıkartıyor sesi.
öyle mi? Çok güçlü sesleri var bu kaplanların, değil mi Poyraz?
Evet.
Oo, bir de çok vahşi hayvanlar değil mi? Çok yırtıcılar, çok güçlüler kaplanlar, aslanlar değil mi?
Evet.
Evet, o yüzden dinozorlarla kaplanları ayrı yere koymuşlar. Diğer hayvanlardan ayırmışlar Poyraz.
Evet.
Ben bu hayvanat bahçesini çok sevdim. Çok beğendim Poyraz. Şunların mükemmelliğine bakar mısın ya? Hepsi çok güzeller. Beni bugün buraya gezmeye çağırdığın için çok teşekkür ederim Poyraz. Seninle gezmek, hayvanları tanımak, öğrenmek, onun seslerini çıkartmak çok keyifliydi.